Selamlar. Son olarak Header Builder alanını incelemiştik. Şimdi tema ayarlarından fontların olduğu kısmı inceleyeceğiz. Bunu neden önemsiyoruz? Aslında bir siteyi gösteren direkt olarak görselleri ve fontudur. O yüzden biz de fontlara önem veriyoruz. Hemen bu alana geldim. Şimdi bir font belirleyeceğim. Benim daha çok kullandığım fontlardan birisi bu. Bunu yaptığımda zaten sitenin bu alt kısımlardaki alanları inceleyelim. Bakın, sayfayı yenilediğimde siteye başka bir hava kattığını göreceğiz aslında. Fontun değişikliğinin. Mesela üst kısımda da bunu inceleyebilirsiniz. Direkt olarak siteyi bambaşka bir hale getiriyor fontlar. O yüzden seçeceğiniz fontlar çok önemli. Şimdi burada özel olarak yazı fontları, başlık fontları, diğer alt başlıklar ve ikincil fontla birlikte bileşenleri ve header'ın fontunu da değiştirebiliyorsunuz. Bunlar dışında bir yere müdahale etmek istiyorsanız da yapmanız gereken bu alanda gelişmiş sekmesine gelerek, şimdi mesela bu alanda biz şöyle bir şey yapalım. Açılır menünün altındaki bakın şu alanı görüyoruz. Bunun fontunu değiştirmek istiyorum. Mesela benim burada e, varsayılan normal Woodmart'ın bize verdiği alanlarda bunu göremiyordum. Gelişmiş sekmesinde bakın şurada e, açılır menüyü bu şekilde işaretleyip, örnek veriyorum, fark etmemiz için de raleve yapabiliriz. Bu şekilde yaptım ve kaydediyorum. Sonrasında sayfamı yenilediğimde bakın şu alanın artık değişeceğini göreceğim. Sayfayı yeniledim ve alt kısımdaki açılır menünün fontunun değiştiğini görüyorum. Bunun gibi birçok alana müdahale edebiliyorsunuz. Bunların arasında yoksa da maalesef biraz e, C S S kullanarak, aslında öyle söyleyeyim. C S S kullanarak yapmanız gerekiyor. Bunun gibi birçok kuralı da aynı yerden ekleyebiliyorsunuz. Eğer isterseniz bir font yükleyebilirsiniz. Yani burada yer almayan bir font varsa bunların arasında siz kendiniz şu alanda istediğiniz fontu bulamıyorsanız buradan da font yükleyebiliyorsunuz. Onun dışında ikon fontlarınız var. Bakın burada e, bu da şu anlama geliyor aslında. Kullanacağınız ikonların e, hangi şekilde olacağı. Onun dışında bunları farklı şekillerde de kullanmanız için ayarlarını buradan yapmışlar. Ve Adobe fontlarınız varsa da bunları da buradan ekleyebiliyorsunuz. Fontlar bizim için dediğim gibi sitenin görünürlüğü açısından, bakın şu anda siteye girdiğimizde bir değişiklik hissediyoruz yani. Aynı şekilde görseller de öyle. Fontlarla birlikte görseller. Ee, bir sonraki dersimizde biz sayfa oluşturmaya geçeceğiz ama öncesinde fontları değiştirerek sitenin bir güzel olmasını aslında biraz istedim. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.